Evet, 1,5 aylık eğitim bitti.
Hı hı.
Seni tanıyalım.
Adım NAZLI SENA TAT.
Evet Nazlı, başlangıç, bitiş, kelime sayın anlam oranı nedir?
Başlangıç kelime sayım 94, anlama oranım %35.
Hı hı.
Son kelime sayım 480, anlama oranım %100.
Süpersin. Harika. Kelime sayını takribi 8 kat, yok fazla oldu. 6 kat, yok 5 kat. Evet, 5 kat arttırmış durumdasın. Tebrik ederim. Anlam oranı da 3 katına çıkmış durumda. Evet Nazlı, 100 sayfayı kaç dakikada okuyorsun?
Hı hı. 100 sayfayı 40-45 dakika içerisinde okuyorum.
100 paragrafı kaç dakikada okuyorsun? Kaç yanlışın çıkıyor?
8 yanlışım çıkıyor. Yine 40-50 dakika arasında değişiyor.
Yani bir paragrafı takribi 20 ila 30 saniye aralığında çözüyorsun.
Evet, evet öyle.
Eskiden nasıldı peki?
Eskiden şöyle örnek vereyim. TYT'ye hazırlanıyorum ve 40 soru 50 dakikada, 55 dakikada bitiyordu. Şu an gerçekten 25 dakikada, 24 dakikada biten TYT sınavlarım var. 40 soru Türkçe'de.
Harikasın. Eğitim sana ne kazandırdı genel olarak? Dinliyoruz.
Eğitim bana bir kere bunun altını çizmeden geçemeyeceğim. Anahtar kelime olayı.
Evet.
Anahtar kelimeler, hani tüm öğretmenlerimiz bize der işte fazla altını çizmeyin. Sadece bazı kelimelerin altını çizin der ama bize o kelimeleri öğretmezlerdi. Ama hocam sağ olun. Yani biz çok çok aza indirebiliyoruz ve bu bana çok şey kattı. Çok hızlı bir şekilde bitirebiliyorum ve sınav öğrencisi olduğum için bunun çok çok artısını göreceğime inanıyorum sınavda da. Ayrıyeten kitap okumayı çok seven bir insandım ama vakit ayıramıyordum. Hani ders çalışmak daha ön plandaydı bu yıl. Ama şu an vakit de ayırabiliyorum. 15 gün kalmasına rağmen kitap okumaya vakit ayırabiliyorum.
Evet.
Bunlar bana kazandırdıkları.
Çekimden önce bir şey dedin. Tekrar tekrar dönebiliyorum. Ondan bahseder misin?
Ha, evet. Normalde TYT sınavı 120 soru biliyorsunuz. TYT sınavını ben 120 sorunun 120'sini de göremiyordum. Maalesef ki yetişmiyordu. Bazı soruları hiç, time kısmına özellikle hiç bakamıyordum. Ama şimdi hem soruları görebiliyorum hem de üstüne Türkçe'ye tekrar dönebiliyorum. Tüm sorularına bakabiliyorum tekrardan.
O zaman eğitim sadece Türkçe değil, diğer kısımlarda katkı sağladı diyebilir miyiz?
Kesinlikle. Özellikle matematikte artık Türkçe paragraf sorusu gibi matematik sorusu da soruyorlar biliyorsunuz. Orada püf nokta zaten anlamak ve çok fazla yardımcı oldu. Hem vakit kazanıyorum hem de daha iyi anlıyorum.
Evet. Eskiden mesela kaç yanlışını çıkardı?
Türkçe'de.
Önceden de aslında çıkmazdı. Çok yanlışım yoktu. Türkçem genel olarak iyiydi. Ama tabii bazen 10 yanlışlar oluyordu. 6 yanlış, 5 yanlış falan da oluyordu ama dediğim gibi süre çok uzun sürüyordu. 50 dakika, 55 dakika falan sürüyordu. Şu an çok rahat bir şekilde 2-3 yanlış çıkarıyorum ve 25 dakikada bitiyor.
Oo, harikasın. O zaman takribi 3 net ile 6 net aralığında net kazanmış durumdasın. Yanlış sayısı azalmış durumda.
Evet.
Evet. Peki bu eğitimi tavsiye eder misin?
Kesinlikle hocam. Ben kardeşlerimi de sürükleyeceğim zaten bu eğitime.
<laughs> Evet. Özellikle sınav öğrencileri, şimdi kitap okuma alışkanlığı ayrı tabii ki. Ondan bahsedeceğiz birazdan.
Hı hı.
Özellikle sınav öğrencilerine bu eğitimi tavsiye eder misin?
Evet, kesinlikle onların çok ihtiyacı var. Genel olarak insanlar kendini geliştirmek adına buna başvurabilirler ama bizden sınav kurumları bunu bekliyor zaten. Süreyi ve zamanı ayarlayabilmemizi, hız kazanmamızı ve bu açıdan kesinlikle ama kesinlikle KPSS olsun, TYT, MSÜ'yü fark etmez. Katılmaları ve bu eğitimi almaları şart. Şart yani.
Evet. Peki kitap okuma alışkanlığı bakımından özellikle senin kitap okuma alışkanlığın varmış ama kitap okuma alışkanlığı olmayan insanlar var. Bir de hızlı okuma eğitiminin o boyutu var.
Hı hı.
Yani sadece paragrafları hızlı çözmeyi ve netleri arttırmanın dışında bir de kitap okuma alışkanlığı kazandırıyor. Bundan da bahseder misin bize biraz?
Şöyle ki <clears throat> normalde kitap okumaya insanlar şundan dolayı eriniyorlar bence, hani çok uzun sürecek, işte böleceğim, unutacağım. İşte bir kitaba 3 gün, bir hafta, belki bir ay falan verecekler, unutacaklar tarzında keyif alamıyorlar. Ama bu artık 300 sayfalık bir kitap bile belki de 2 saat, en fazla 2,5 saat içerisinde bitecek bir hal aldığı için bir solukta okumanın zevki kesinlikle ilerletiyor. Yani gün gün kitap okuyası geliyor insanın. Kesinlikle çok fazla.
Zevk konusunda peki? Şimdi sana çok çok güzel bir şey soru aklıma geldi. Eskiden sen kitap okuma alışkanlığı olan birisisin.
Hı hı. Evet.
Şimdi kitap okuyorsun. 100 sayfayı 40 dakikada okuyorsun.
Hı hı.
Eskiden mi daha keyifliydi, şimdi mi daha keyifli?
Şu an daha keyifli. Şu an kesinlikle daha keyifli. Çünkü benim okuduğum yazarlar genellikle ki mesela örnek vereyim, Sabahattin Ali çok fazla betimleme yapan bir yazar ve ben anlamakta zorluk çekiyordum. O betimlemeler gözümün önüne gelmiyordu, kelimeler bağdaştıramıyordum. Oluyordu bazen böyle çok boşa gidiyordu o sayfalar.
Şu an daha fazla hayal kuruyor musun mesela? Şu anda hani hep şunu sistemini yaparlar.
Evet.
Hayal kuramayabilir miyim acaba? Eski heyecanımı alamayabilir miyim diyorlar.
Yok, hayır, kesinlikle tam tersine, hatta kelimeleri daha iyi anlama oranı da ayrıyeten artıyor ya bu eğitimde.
Evet.
O yüzden kesinlikle o betimlemelerin gözümüzün önüne gelmesi ve anlamayla beraber kitap okumaktan alınan zevk artıyor. Kesinlikle.
Evet. Yani o betimlemeler çok daha fazla gözünün önüne geliyor ve canlandırabiliyorsun, hayallere kapılabiliyorsun.
Evet, evet öyle.
Evet. Bir de başa dönme olayı da yok. Şimdi normalde bir kitabı ne kadar sürede bitirdin mesela? Bir hafta sürer miydi eskiden?
Evet, uzun kitaplar bir hafta sürebiliyordu.
Sen çünkü okuyucu olduğun için bir hafta dedin. Normalde çünkü okuyucu olmayan bir kişi bir ay sürüyor kitapları okuması.
Evet.
Bir hafta sürüyor. Şimdi bir haftanın başında okuduğun, sonunda okuduğun bağdaştıramayabiliyordun değil mi eskiden?
Evet, kişiler unutulabiliyordu. Yani karakterlerin böyle seyrek karakterlerin bazıları ana karakterler değil tabii ama unutulabiliyordu. Hani bir sütçüden falan bahsediyor atıyorum. Unutuyordum ben onları son sayfalardayken falan, kimdi bu falan, karıştırıp bir daha bakıyordum. Ama şu an asla olmuyor yani <laughs> öyle bir şey. Hepsi aklımda kalıyor.
Süpersin. Son soru, benden memnun kaldın mı?
Kesinlikle hocam, çok fazla çok ilgileniyorsunuz ve çok anlayışlısınız. Çok teşekkür ederim bu konuda.
<laughs> Teşekkür ederim. Evet, röportaj için de çok teşekkür ederim. İlgili bir öğrenci olduğun için, disiplinli olduğun için de çok teşekkür ederim. Çünkü benim için disiplinli öğrenciler benim eğitimi vermemi daha çok kolaylaştırıyor.
Rica
Bu anlamda çok verimli, disiplinli, çalışkan bir öğrencisin. Tebrik ediyorum. Hangi bölüm istiyorsun?
Sağ olun. Hocam ben hukuk istiyorum. İstanbul Hukuk Üniversitesi umarım olur.
Oo, hem de şehir de belli. <laughs> Süpersin.
Evet. <laughs> Biraz öyle.
Süpersin. Hedefleri olan insanlar her zaman başarıya en yakın olan insanlardır. Bu anlamda inşallah istediğin yerlere ulaşırsın. YKS'ye katılacak öğrenciler de inşallah istedikleri yerlere ulaşırlar.
İnşallah.
Tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum.
İnşallah. Çok sağ olun hocam. Ben teşekkür ederim.
Sağ ol.